İftarın yedinci gününden merhabalar. Son derece sağlıklı bir menüyle karşınızdayım. Bugün menümüzde brokoli çorbası, balık, portakallı kereviz, salata ve tatlı olarak da kadayıfımız var. Et yemeklerinde türü her ne olursa olsun et, balık veya tavuk yeterli vaktimiz varsa mutlaka marinasyon yapmalıyız diye düşünüyorum. Benim iki saat kadar vaktim var. İlk balığımı marine ederek başlıyorum. Zeytinyağı ekledim. Biraz karabiber, toz biber, pul biber ve mutlaka olmazsa olmazımız iki diş sarımsak rendeledim. Çok az da limon sıktım ve balığımızın her yerine eşit şekilde gelecek şekilde iyice sürüyoruz. Ve pişirme poşetimizin içerisine alarak Airfryer'da yüz seksen derecede otuz beş dakika pişiriyoruz. Brokoli çorbamın yapımına geçiyorum. Protein ve sebze uyumu aranan menülerde brokoli çorbası balığın yanına en çok yakışan çorbalardan biridir. İlk kuru soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Bir adet kuru soğanı minik minik doğruyorum ve tencereme alıyorum. Biraz zeytinyağı ekledikten sonra bir iki dakika kadar karıştırarak soteliyorum ve bir çorba kaşığı kadar un ekleyip unun kokusu çıkana kadar birkaç dakikada bunu soteliyorum. Daha sonra çiğden doğradığım havuç, patates ve brokoliyi tekrar tencereme alıyorum. Birkaç dakikada bunları soteliyorum ve sebzelerin üzerine hafif geçecek şekilde suyunu ekleyerek kapağını kapatıyorum ve ocağımın arka gözüne alıyorum. Buraya ise portakallı kerevizimi yapmak için yeni bir tencere çıkarıyorum. İşe yine soğanlarımızı doğrayıp soteleyerek başlıyoruz. Daha sonra diğer sebzelerimizin hazırlığına geçiyoruz. Bir adet orta boy patates, bir adet havuç, bir adet kereviz ve yarım adet ayvayı doğruyoruz. Sotelediğimiz soğanların üzerine ekliyoruz.
Doğradığımız sebzeleri sotelenen soğanların üzerine alarak birkaç dakika sebzeler kendini bırakana kadar pişiriyoruz. Ve son olarak tuzunu atıyorum. Üzerine bir su bardağına yakın sıkılmış portakal suyu ekliyorum ve kereviz yapraklarından da birkaç tane üzerine ekleyip kapağını kapatıyoruz. Orta ateşte sebzeler yumuşayana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Bu arada salatamızı yapıyoruz ve aradan çıkarıyoruz. Yemekler pişerken masamızın hazırlığına geçelim. Pişen çorbamızı içerisinde hiç pütürlük kalmayacak şekilde blenderdan geçiriyoruz. Siz bu aşamada çok sık olmayan bir süzgeçten de geçirebilirsiniz. Daha sonra içerisine karabiber ekleyeceğim ve kendisinde yağsız beslenmeyi ilke edinmiş olan ben bir su bardağına yakın süt ekliyorum. Dilerseniz krema da ekleyebilirsiniz ki çok daha lezzetli olacaktır.
Portakallı kerevizimiz de pişti. Servis edeceğim sunum tabağıma alıyorum. Ana yemeğimiz balığı da pişirerek menümüzü tamamlıyoruz. Ev halkının yüzde ellisini mutlu edecek olan menümüzü yavaş yavaş masama taşıyorum ve size veda diyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki menüde iftarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.